Merhaba dostlar. Bu videomda bilim kurgu temasına dair ne varsa hepsini umarsızca üzerimize fırlatan Appleseed adlı animeye kısa bir bakış atacağız. Hikayemiz, 3. Dünya Savaşı'nın ardından ideal bir toplum olarak yeniden inşa edilen Olympus adlı bir şehirde geçiyor. Olympus, insanoğlunun en büyük hayallerini ve en karanlık korkularını yansıtan bir ütopyadır. Şehir, insanlarla birlikte bioroid olarak adlandırılan genetik mühendislikle üretilmiş yapay varlıklar tarafından yönetilir. Bu bioroidler, insan hatalarını öngörmek ve önlemek amacıyla tasarlanmıştır. Ancak bu ütopya, sanıldığı kadar mükemmel değildir. İnsanlar ve bioroidler arasındaki gerginlik, özgür irade, adalet ve kontrol gibi karmaşık sorunları beraberinde getirmiştir. SWAT adındaki polis birimi, içeriden ve dışarıdan gelecek tehditlere karşı şehri korumakla görevlendirilmiştir. Olaylar, SWAT ajanları Deunan ve onun sibernetik partneri Briareos etrafında şekillenirken, Olympus'un görünen dış yüzeyinin altındaki çürümüşlüğünü ve yozlaşmışlığını ortaya çıkaran bir komployla başlar. Deunan Knut, hikayenin ana figürüdür ve SWAT'ın önemli bir ajan olarak Olympus'un düzenini koruma görevinde yer alır. Savaş sonrası hayatta kalma becerileri ve liderlik yetenekleri hem hikayenin aksiyon yönünde hem de ahlaki kararları vurgulayan olayların merkezindeki rolünü güçlendirir. Deunan, insan doğasının karmaşıklığını, bireyselliğini ve duygu odaklı karar verme yeteneğini temsil eder. İnsanların Olympus gibi bir ütopyada nasıl hayatta kalabileceğini ve uyum sağlayabilme kapasitelerini sorgulatan bir karakter olarak animedeki yerini alır. Briareos Hecatonchires, hikayedeki insan ve teknoloji arasındaki birleşimin somut bir örneğidir. Deunan'ın partneri olmakla beraber, vücudunun büyük kısmı sibernetiktir. Buna karşın, geçmişindeki insani yönünü korumaya çalışır. Animede hem Deunan'a destek olan güçlü bir savaşçı, hem de Olympus'un teknolojik düzenine uyum sağlamış bir kişi olarak iki farklı dünyayı birleştiren köprü rolünü üstlenir. Briareos, teknolojik ilerlemenin bireysel kimlik üzerindeki etkisini temsil eder. Kişisel hikayesi üzerinden insan doğası ile teknolojinin potansiyel uyumu sorgulanır.
Athena Areios Olympus'un Bioroid lideri olarak düzenin ve otoritenin temsilcisidir. Rolü, Olympus'un kusursuz bir toplum olma iddiasını sürdürmek ve bu düzeni tehdit eden unsurlar üzerinde kontrol sağlamaktır. Athena, mantığı ve hesaplanmış kararlarıyla, insan doğasının irrasyonel ve kaotik yönüne karşı bir tezat oluşturur. Bu anlamda yönetim tarzı, bireysel özgürlüklerin feda edilmesi pahasına, düzenin ve güvenliğin bedelini gözler önüne serer. Athena'nın soğukkanlı ve mantığa dayalı doğası, insanların duygu dolu ve karmaşık doğasıyla çatışırken, hikayenin ana temasını da derinleştirecektir. Mautholos Calon, Olympus'un düzenine sadık, SWAT üyelerinden biridir. Fakat sistemin kusurlarını ve çatışmalarını görmezden gelemeyen bir karakter portresi çizer. Arkadaşları arasında oldukça deneyimli ve akılcı biri olarak bilinir. Olayları anlamalarında Deunan ve Briareos'a rehberlik ederken, Olympus'un ideal toplum düzeninin arkasındaki ikilemleri ve çelişkileri de ortaya koymaktan imtina etmez. Olympus'un içinden gelen biri olarak, düzenin çelişkilerini fark eder ve bunlar karşısında ne tamamen bir isyancı olur, ne de sisteme körü körüne itaat eder. Yine de düzenin baskıcı doğasına karşı Sebastian'ın radikal eylemlerinin düzenin temellerini sarsabileceğine ve böylece daha adil bir ortam yaratabileceğine inanır. Sebastian ile yaptığı işbirliği aynı zamanda karmaşık duygusal ve ideolojik çatışmasını da içinde barındırır. Tutumu, Olympus'taki düzenin sürdürülebilirliği ve etik sorunların aşılması üzerine bir tartışmayı da alevlendirir. Yaklaşımıyla izleyiciye hangi tarafın haklı olduğuna dair bir karar verme fırsatı sunar. Bu anlamda Calon, Bioroidlerin soğukkanlı düzen anlayışı ile insanların duygusal karar alma süreçleri arasında kalmış bir kişidir. Tüm bu kaosun ortasındaki trajik geçmişiyle hikayenin dramatik noktasında yerini almış olur. A.J. Sebastian Olympus'un düzenine karşı çıkan ve kaos yaratmayı amaçlayan isyancı bir liderdir. Hikayede özgür iradenin ve bireysel direnişin sesi olarak eylemleriyle, Olympus'taki düzenin kusursuz olmadığını ve Bioroidlerin yönetiminin altında yatan çatlakları ortaya çıkarmaya çalışır. Bu cesur duruşuyla Calon'u da etkiler ve hedeflerini gerçekleştirmek için onu kullanmaktan çekinmez. Sebastian, otoriteye karşı durarak bireysel özgürlüklerin korunması gerektiğini savunur. Onun mücadelesiyle animede, düzenin özgürlük pahasına var olup olamayacağı sorusuna yanıt aranır. Böylece Sebastian'ın başlattığı isyan hareketi, Olympus'un ideal toplum olma iddiasını çürütmekle kalmaz, düzenin kusurlarını da açıkça işaret ederek eleştirir.
Olayların gelişimiyle beraber, Deunan ve Briareos, Olympus'un düzenine karşı, isyan hazırlığında olan bir grubun varlığını keşfederler. Araştırmaları sırasında elde ettikleri bulgular, sistemin göründüğünden çok daha kırılgan olduğunu gösterir. Sebastian'ın fitilini ateşlediği isyan hareketi, biyoroidlerin toplumdaki hakimiyetini ve insanları ikinci plana atmasını büyük bir tehdit olarak görmektedir. Amaçları, şehri kaosa sürükleyerek, biyoroidlere karşı başlattıkları direnişi olabildiğince yaymaktır. Ana karakterlerimiz, soruşturmayı derinleştirdikçe, Olympus'un lideri Athena ve sistemin arkasındaki yapay zeka olan Gaia hakkında şüpheli bilgiler açığa çıkar. Athena'nın kararları, düzeni korumak için bireysel özgürlükleri ve insanların iradesini feda etmekten çekinmeyeceğini gösterir. Deunan, bir yandan Olympus'un biyoroid sistemini anlamaya çalışırken, diğer yandan Sebastian'ın kaos planını engellemekte zorlanır. Bu esnada Deunan ve Briareos'un kişisel ve duygusal bağlarıyla görevlerine olan sadakatleri sınanır. Böylece Briareos'un sibernetik doğası ve Deunan'ın insan doğası arasındaki denge, teknolojinin toplum üzerindeki etkisini ele alan bir alt metin oluşturur. İkili, isyancılar ve biyoroid liderler arasında sıkışmış bir şekilde hem doğru kararı bulma, hem de Olympus'un kaderini belirleme misyonunu üstlenir. Hikaye, Sebastian'ın planını devreye sokmasıyla kırılma noktasına ulaşır. İsyancıların saldırısı sırasında Deunan ve Briareos, Olympus'un düzenini yıkmadan bireysel özgürlükleri koruyacak bir çözüm bulmaya çalışır. Bu sırada Athena ve biyoroidlerin yönetim anlayışının arkasında yatan mantığın, insanları ve insanlığa ait değerleri bastırma girişimleri daha da belirgin hale gelir. Nihayetinde Sebastian'ın başlattığı hareket bozguna uğratılır. Fakat isyan, Olympus'un sözde kusursuz düzeninin altında yatan eksiklikleri ortaya çıkarması bakımından başarılı olmuştur. Deunan, sistemin tamamen yıkılması yerine, biyoroidlerin ve insanların eşit şekilde birlikte var olabileceği bir düzenin mümkün olduğuna inanır. Sonunda yanına Briareos'u da alan Deunan, Olympus'u daha adil bir yer haline getirmek için var gücüyle çalışacağını ima ederek animenin kapanışını yapar. Senaryoda kahramanların her birinin kendine özgü hayata bakış açısı ve duruşu vardır. Karakteristik nitelikleri, günümüzdeki pek çok soruna ışık tutmayı ve bunlara cevap aramayı amaçlar. Mesela Deunan'ın geçmişi, savaşın bireyler üzerindeki etkisini ve insanların bu travmayı aşarak geleceğe nasıl şekil verebileceğini yansıtıyor. Deunan, biyoroidlerin mantığa dayalı düzenine karşı, insan doğasının duygusal ve sezgisel yönlerinin dışavurumudur. Kararlarıyla özgürlüğün bedelini ve kontrol fetişizminin potansiyel sonuçlarını bize gösteriyor.
Briareos'un hikayesi, fiziksel bedenin insan kimliği üzerindeki etkilerini tartışmaya açıyor. Dolayısıyla bedeni sibernetik olsa da, ruhu ve duyguları insana özgü olan Briareos, insan olma kavramını sorgulayan önemli bir alt metni de ete kemiğe büründürmüş oluyor. Tanrıların evi Olympus'un lideri ve kendisi de bir bioroid olan Athena, insanlığın hatalarından kaçınarak daha iyi bir toplum inşa etme çabasının temsilidir. Lakin yaklaşımı, insanların özgür iradesini ve kimliğini tehdit etmekle kalmıyor, neredeyse yok sayıyor. Haliyle çelişkilerini de rasyonel aklın eleştirisinden almış oluyor. Kahramanlarımızın bir anlamda rehberi olan Kalon ise, özgürlük, mantık temelli düzen ve duygusal kararlar arasındaki gerilimi başarıyla yansıtıyor. Bireysel hırsın ve kaosun sembolü olan Sebastian'ın eylemleri ise, insan doğasının yıkıcılığına değinmeden geçmiyor. İnsanı insan yapan değerler, baskılanan duygular ve çelişkiler, tüm bu yaşanan olaylarla daha da anlam kazanıyor. Sonuç olarak Appleseed, bir çözümle sona ermek yerine sorular sormayı ve izleyicisine düşünme alanı bırakmayı tercih ediyor. İnsan ve bioroid uyumunun mümkün olup olmadığı konusu ise belirsiz bir şekilde bırakılıyor. Fakat yine de animede uyum arayışının insanlığın sürekli evriminin bir parçası olduğu gerçeği göz ardı edilmiyor. İdealizm ile süslenmiş bu distopik macerada bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Yeni içeriklerim için videoyu beğenmeyi, beni takip etmeyi ve zili çalmayı unutmayın. Bir sonraki hikayemize kadar, yıldızlar ve ötesi rehberiniz olsun.